YouJeym kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle birlikte CSGO Rule'dayız. Şöyle arkadaşlar 10 dolar yeşile, 55 dolar da siyah attım. 65 dolarla başladık galiba. Aynen 65 dolarla başladık. Siyah gel. Çok güzel. 109 dolar olduk. Şöyle 5 dolar yeşile atıyorum arkadaşlar. 24.58'de siyah basacağım. Çünkü bayağı kırmızı tren oldu arkadaşlar. Bakar mısın şuna? Şu treni atlayıp katlayan var ya, bayağı katlamıştır. Hatta sonunda yeşil de geldi. Hadi siyah, çok güzel. 13 geldi. 129 dolar olduk. Böyle bakalım. 4.16 yeşile atıyorum arkadaşlar. 25 dolar da kırmızıya atacağım. Kırmızıdan sonra siyah döneceğim yine. İki tane siyah atacağım arkadaşlar, eğer kırmızı gelirse. Evet, kırmızı geldi. Çok güzel. 150 dolar olduk. Şöyle 8 dolar buraya. 42 dolar da siyah atıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadan inşaat sesleri geliyor çünkü inşaat var. Umarım çok fazla rahatsız etmiyordur arkadaşlar. Elimden gelen bir şey yok. Bu sıcakta pencereyi kapayamam. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Ne geldi? Kırmızı geldi. Siyah basmıştık 42 dolar. Kırmızı geldi. Kötü oldu biraz. Böyle 10 dolar yeşile basıyorum arkadaşlar. 40 dolar da siyah bastım. Daha fazla kırmızı gelmesin artık ya. Cidden baydı artık kırmızı. Yeşil gelirse çok güzel olur. Yeşil gelmedi. 14, 14. Çok güzel. Şöyle bir crash'e bakalım. Crash bayağı kazandırmış ya. Artık vermez. Dice'a bakalım. Dice'da nasıl yaparız? Fazla Dice oynamayı bilmiyorum arkadaşlar ama biliyorum şeyi nasıl oynanacağını. Bir 5 dolar atalım. Under over. Çevirelim arkadaşlar. Kaybettik. Böyle nasıldı o? Slow roll muydu? Aynen. Şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Şöyle kazanmamı %31 yapıyorum arkadaşlar. Under yani sanırım şunun aşağısında, yani şu kısımda gelmesi lazım. Sanırım geldi. Aynen geldi. 135 oldu. Ya fazla oynamayı bilmiyorum arkadaşlar Dice'ı. O yüzden biz şöyle bir rulete bakalım. Rulete dönelim arkadaşlar. Rainbow olmuş. Kırmızı gelmiş, siyah gelmiş ardından. Böyle 5.31 yeşil atıyorum arkadaşlar. 30 dolar da siyah attım. Umarım siyah gelir. Yeşil mi geliyor? Çok güzel. Az attık ama yine de yeşili tutturduk arkadaşlar. 174 oldu. Crash'e bakalım. Crash çok çok yükseliyor ya. Çok kazandırıyor şu anda. O yüzden girmek istemiyorum. 4.34 yeşile 20 dolarda arkadaşlar siyah attım. Küçük oynadım. Kırmızı geldi zaten. Değil mi? Aynen kırmızı geldi. Şöyle 5 dolar yeşile, 45 dolarda arkadaşlar siyah atacağım. Lütfen gelsin. Lütfen siyah gelsin. Yeşil de gelebilir. Lütfen siyah gelsin. Yeşil gelmedi. 13'te dur, 13'te dur. Çok güzel. Çok güzel. 190 olduk arkadaşlar. Şöyle Crash. Oo, Crash bayağı katlıyor. Hatta şunu izlemek istiyorum çok yükselmezse. <clears throat> Crash 100x yaptı. Bunların hepsi çekmiş galiba. Yeşil renkli olduğuna göre aynen çekmişler. Crash bayağı coştu ya. <laughs> 200x. Yani şuraya düşünseniz arkadaşlar 10 dolar atsak 200x'te 2000 TL. 368'de patladı. Vay canına. Şöyle arkadaşlar bir Withdraw'a bakalım. 190 dolar olduk. Şöyle bir marketine baktım. 203 dolar şu Flip Knife Marble Fade. Şunu gözüme kestirdim arkadaşlar. Hemen şöyle bir 13 dolarım eksik. 13.6 dolar eksik. Onu katlamaya çalışacağım hemen. Buradan 13.6 kırmızıya bastım arkadaşlar. Umarım gelir. Gelirse hemen alır giderim. Hadi 7 gelsin, 7 gelsin. Geçme be siyah, yapma. Neyse.
İki katı 27 dolar ediyor değil mi? Biraz fazla. Şöyle bir 4.4 dolar yeşile basacağım arkadaşlar. Yeşil gelebilir. 22 dolarda kırmızıya basıyorum. O Marble Fade'i istiyorum arkadaşlar ama batarsak <laughs> kötü olacak. Ben kırmızıya bastım değil mi? Kırmızı 6 geldi. Çok güzel. 194 oldu. 10 dolar eksik. 10 dolar eksik. Şöyle 2 dolar yeşile. 12 dolar da kırmızıya basıyorum arkadaşlar. Kırmızı gelsin. Çıkalım gidelim siteden. O kadar çok kırmızı geliyordu. Artık bir daha gel. Çıkacağım söz hadi. Hay Allah'ım, siyah gelir ya. Rainbow'a bağlar şu an. Yani bir türlü kazandırmaz şu an site. Böyle olduğumu hiç sevmiyorum. Oo, Crash <laughs> batırmış arkadaşlar Crash. Hatta bir Crash'ı atayım. Attı mı? Atmadı sanırım ya. Aynen atmadı. Bu dönsün bir. Ben olsam kırmızıya basardım. Kırmızı mı geliyor? Kırmızı geldi ya. Lanet olsun. Dice'a bakalım arkadaşlar. Dice fazla bilmiyorduk ama Dice'da deneyelim şansımızı. 10 dolar atayım. %37 şans. Over olsun. Nasıl oluyor bu ya? Heh. Şu şekilde. Şunun üstü gelir. Ya şöyle döndüreyim. Fazla anlamıyorum arkadaşlar ya. %43 şansla aldı. Olmadı. Şöyle şansı arttıracağım arkadaşlar. Hadi bir daha dön. Kazanırsak 18 dolar alıyoruz. Yok, yine gelmedi. Yine çok kötü geldi. Bir 10 dolar daha atacağım. Profiti 20 dolar yaptım. Sanırım 7'nin üstünde gelmesi lazım. 6'nın mı 7'nin mi ne üstünde gelmesi lazım. 9'da dur. Yapma ya. Burası da bayağı kötü. Aldı. Yeşil gelmiş en son. Şöyle bir 5 dolar yeşile. 45 dolar da kırmızıya atıyorum arkadaşlar. 190'dık. Bir anda nasıl <laughs> 100'e düştük anlamadım. 13 dolar için. Kırmızıya attım. Çok güzel. Kırmızı geldi. 190'a geri çıktık arkadaşlar. Laletli gibi dolaşıyoruz şu an. 13.3. 13 müydü? 13'tü galiba ya. Kırmızıya atayım arkadaşlar. Aynen 13.3 lazımdı. Atıyorum kırmızıya. Kırmızı gelsin, çıkacağım. Hadi.
Bir gel. Bir de dur. Çok güzel. Oh be. Withdraw'a girdik arkadaşlar. Ayda 60 30 santim eksik. 30 sent. Dice'da yaparım. Herhalde yaparım. Dur, 1 dolar attım. Profit 30 cent seçtim arkadaşlar. %73 şans. Sanırım geldi. Aynen geldi. Tam parayı ayarladık arkadaşlar. Hemen şöyle şunu çekiyorum. Withdraw dedim. Ben bot değilim. İşaretleyelim. Confirm. Evet arkadaşlar, hemen geldi trade. Bunu kabul ediyorum arkadaşlar. Evet, Marble Fade. Sustalı bıçak. Çok güzel. 67 dolardan 203 dolar yaptık. 3,5 katı falan. Bu arada burada free kod var. Şurada free coins kısmına tıklayıp burada bir boşluk olacak sizde. Buraya YouJeym yazarsanız büyük harflerle bedava 50 cent veriyor. 50 centinizi kullanabilirsiniz. Burada gelip katlamayı deneyebilirsiniz. Site deposit istiyor. Ama çok güvenilir bir site, yani deposit yapabilirsiniz. Free spin diye bir şey gelmiş. Pek anlamadım ama hani isminize csgo roll ekleyip 5 dolarlık galiba deposit yapınca bir şeyler oluyor ama çözemedim. Birinciye falan bayağı ödül var ama ne anlatmak istediğini anlamadım arkadaşlar Free spin'in. Bunu da çözersem bir ara yorum kısmına falan yazarım. Açıklama kısmına da yazabilirim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sustalı bıçağımı aldım gördüğünüz gibi. Şimdi her videoda yaptığım gibi yine çekiliş yapacağım. Bana arkadaşlar şu anda hiçbir sponsor olmadığı için çekilişleri kendi cebimden yapıyorum. O yüzden biraz küçük oluyor. Hani sponsor geldiğinde tabii ki daha büyük çekilişler olacak. O yüzden şimdilik böyle küçük çekilişlerle başlıyorum. Şu USP-S Proje yeni çıkan skin az aşınmış. 8 TL arkadaşlar. Yanında da bu M4A1-S Brifing görevde kullanılmış. 2 TL. Toplamda 10 TL. Bu iki skin'i bir kişiye vereceğim arkadaşlar. Yapmanız gereken bu videoyu beğenip kanala abone olmak ve videonun yorum kısmına trade linkinizi bırakmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Zaten Bir kere kanala abone oluyorsunuz ve her çekilişe katılıyorsunuz. Yani videoyu beğenip trade linkinizi bırakmak çok zor değil. Katılabilirsiniz. Bir önceki çekilişte de çok az kişi katılmıştı. 45 kişi katılmıştı galiba. Hani çıkma şansı var. Katılmanızı öneririm. 10 TL'lik skin vereceğim 2 tane. İşte toplam 10 TL'lik. Bol şans arkadaşlar. Katılan herkese bol şans diliyorum. Video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşene dek esen kalın.